Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, Bakara suresinde Musa Aleyhisselam'la ilgili ayetleri okuyacağız inşallah. Ve iznetceyne, ve iznetceyne, biz kurtardığımız zaman, hani kurtarmıştık, hani kurtarmıştık. Öyle tercüme edelim. Aslında kurtardığımız zaman demek de hani kurtarmıştık veya kurtardığımız zamanı hatırlayın şurada. Hatırlayın kelimesi var. Fetezekkeru, hatırlayın. Hani kurtarmıştık. Bakın necceyne de fail nedir? Küm sizi kurtarmıştık. Min eli ailesinden, ailesinin elinden demek tabii ki bu. Mecrur isim Firavun. Firavun ailesinin elinden, Firavun'un ailesinden kurtarmıştık. Yesumune reva görüyorlardı. Efendim uğratıyorlardı. Küm sizi bakın. Size reva görüyorlardı. Sizi uğratıyorlardı. Sü el azabi. İşkencenin en kötüsüne, işkencenin kötüsüne uğratıyorlardı. Şimdi burası kırmızı olan yer, bakın şurası birinci hal. Hal cümlesi. Mahallen mansup diyeceğiz. Yüzebbihune kesiyorlardı. Yani keserek. Keserlerken, evet keserler, keser halde. Hal olarak Türkçe'ye çevirmek olmuyor arkadaşlar. Kesiyorlardı. Bakın ebne eküm, oğullarınızı. Ebne bakın mef'ul olduğu için feta ile mansup. Ve yestehyune hayatta bırakıyorlardı, canlı bırakıyorlardı, yaşatıyorlardı. Nise eküm kadınlarınızı. Onları da cari elde olmak için. Şimdi dediğim gibi şurası üç tane hal var. Üçü de mahallen mansup diyeceğiz. Ve fî zâliküm ve fî zâlike. Burası ve fî zâlike. Burası mukaddem haberdir arkadaşlar. Mukaddem haber. Bunda vardır. Şimdi zâliküm. Arapçada bir şey vardır. Zâlike'nin sonuna K ilavedir arkadaşlar. Muhataba muhatap mesela erkekse zâlike. İki tane ise zâliküme, zâliküm, o, bu diye söylersiniz. Sonundaki zamirler tercüme edilmez. Sadece kaç kişiye ifade edildiğini, kaç kişiye hitap edildiğini anlatır.
Bakın ke, küme, küm, ki, küme, künne şeklinde değişebilir şu zamir. Anlama bir katkısı yok. Türkçe'ye çevrilemez zaten. Ve fî zâliküm bunda vardır. Haber mukaddem haber dedik. Belâün muahhar müpteda. Bakın bir imtihan. Min rabbiküm Rabbinizden. Şurası sıfatıdır belanın. O da mahallen merfudur. Azimün ikinci sıfatı bakın. Rabbinizden gelen büyük bir imtihan vardı bunda. Veyz hani ferakne yarmıştık, yarmıştık, ikiye yarmıştık. Biküm sizin sebebinizle, sizin sebebinizle ama sizin için diye Türkçe'ye çevirirsek daha iyi olur. El bahre denizi sizin için ikiye yarmıştık. El bahre mef'ulün bihtir, fetha ile mansup bakın. Fe enceyne ve kurtarmıştık. Ne fail küm sizi mef'ul bakın. Ve egragne boğmuştuk, boğmuştuk. Faili ne? Ele mef'ul bakın. Ele ailesini Firavun'u, Firavun ailesini boğmuştuk. Ve entüm burası hal cümlesi şu hal vavıdır. Ve entüm siz iken tenzurune siz bakarken yani sizin gözünüzün önünde demek bu. Siz bakarken Firavun ailesini boğmuştuk. Boğduğumuz zamanı hatırlayın da diyebiliriz. Veyz hani ve adine sözleşmiştik. Musa ile ve adine burada ne faildir? Musa mef'ulün bihtir ama maksur isim olduğu için fetha alamaz. Mukadder fetha ile mansuptur diyeceğiz. Peki erbaine leyleten 40 gece üzerine sözleşmiştik. 40 gece için sözleşmiştik. Şimdi erbaine leyleten erbaine şimdi zaman bildiren zarfa, zaman zarfının sayısı olduğu için bu mef'ulün fihtir, ya ile mansuptur diyoruz. Peki leyleten nedir? Erbaine 40 sayısının temyizidir. Onun için fetha ile mansuptur diyoruz. Sümme sonra ittehastüm yani onun ardından ittehastüm siz edindiniz el icle buzağıyı tanrı edindiniz demek bu. Buzağıyı tanrı edin. İttehastüm de fail tüm arkadaşlar. El icle mef'ulün bihtir fetha ile mansuptur. Sonra siz buzağıyı tanrı edindiniz. Min ba'diye onun arkasında. Yani Musa aleyhisselam ayrıldıktan sonra. Allah'la görüşmek için, Allah'la konuşmak için ayrıldıktan sonra. Ve entüm zalimun. Zalimler olarak. Şimdi burası halmiş. Evet şu hal baba.
Ondan sonra entüm müpteda, zalimun haber isim cümlesi olarak geldiği için hal muhallen mansup diyoruz. Evet. Sümme sonra afevne affettik, affetmiştik. Bakın ne fail. Burada olaylara çok kısa geçiyor. Bunun ayrıntıları var. Bu olayların ayrıntılarını anlatan ayetler sonra gelecek. Afevne affetmiştik, anküm sizi. Sizi affetmiştik. Min ba'di zelike onun ardından. Ondan sonra, onun ardından. Lealleküm belki teşkürune şükredersiniz diye. Belki şükredersiniz diye. Leallenin ismi kümdür arkadaşlar. Teşkürun haberidir. Haberi merfu muzari fiil olarak gelmiş. Nereden anladık? Nun yerinde duruyorsa merfu muzaridir. Peki faili vav'dır arkadaşlar. Lealleküm teşkürun. Belki şükredersiniz diye. Veyz hani eteyne vermiştik. Musa Musa'ya mef'ulün bi mukadder dammeyle fetayla mansuptur. Maksur isim çünkü. El kitabı kitap vermiştik. İkinci mef'ulün bi vel furkane Furkan'ı vermiştik. Furkan ne demek? Hakla batılı ayırt etme gücü. Lealleküm belki siz, bakın leallenin ismi yine küm, gerisi haberi. Lealleküm belki siz tehtedüne doğru yolu bulursunuz. Doğru yolu elde edersiniz. Doğruya ulaşırsınız diye. Şimdi arkadaşlar Allah peygamberlere kitabını verdiğini söylüyor. Arkasından bir de Furkan diyor. Furkan ne demek? Kelime ta anlamıyla Furkan hakla batılı ayıran demek. Şimdi hakla batılı ayırma, iyi ile kötüyü ayırma, yanlışla doğruyu ayırma yeteneği. İşte bu peygamberlerin sünneti deriz biz. Peygamberimize de aynı şekilde Allahu Teala bunları bütün peygamberlerine verir. Onlar hakkında ayet olmayan konularda bile hemen her konuda mantıklı, makul, tamam mı? Düşünürler. Ve mesela ayetlerde yer almayan hükümleri, birçok hükmü kendilerine sorduğunuzda onları net bir şekilde açıklarlar, kesin bir şekilde açıklarlar. İşte onlar şeydir. Onlar vahiy ürünüdür. Allahu Teala onları fazladan bilgilerle donatmıştır. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen vahiy iki çeşittir. Vahiy metlu deriz. O Kur'an-ı Kerim'in içinde olan vahiydir.
Bir de peygamberimize gelip Kur'an'a girmeyen, Allah'ın girmesini istemediği, Peygamberimizin Allah'tan aldığı başka birçok bilgi vardır. Birçok bilgi vardır. O bilgileri de biz vahiy gayrimetlu deriz. Vahiy gayrimetlu, okunmayan vahiy demektir. Bütün peygamberler için geçerlidir. Onun için peygamberler dini en güzel anlayan, halbuki okuma yazması olmadığı halde, hiçbir eğitimi almadığı halde, efendim hiç Kur'an üzerinde de çalışmadığı halde, bütün o doğru şeyleri mükemmel şekilde, eksiksiz bir şekilde bilmesi ona peygamberimize mesela Kur'an'ın dışında birçok vahyin, öğretici vahyin geldiğini, Allah'tan doğrudan ya da Cebrail vasıtasıyla birçok eğitim aldığını gösteriyor. Evet, devam edelim. Ve izgale hani demişti Musa li kavmihi kavmine ya kavmi ey kavmim inneküm siz zalemtüm zulmettiniz. Zalemtüm de fail tümdür arkadaşlar. Enfüseküm kendinize, nefislerinize zulmettiniz. Bu mef'ulün bihtir. Bittihazi edinmekle, edinmekle, edinmek suretiyle, edinerek, küm edinmeniz sebebiyle, el icle buzağı Tanrı edinmeniz sebebiyle kendinize zulmettiniz. Fe bundan dolayı bakın tövbü tevbe edin. Tövbü tevbe edin. Emir fiili. Faili vav. İle beri'üküm yaratıcınıza. İle beri'üküm yaratıcınıza. Fektülü ve öldürün. Tövbe edin ve hemen fektülü öldürün. Enfüseküm nefislerinizi de diye de tercüme edilmiş. Birbirinizi diye de tercüme edilmiş. Onun için bu burada yani nefislerinizi öldürün derken uzun dönem puta tapan Mısır'da, putların hakim olduğu Mısır'da yaşadıkları için içlerinde putlara karşı bir sempati var. Yani nefislerinde bir sempati var, ilgi alaka var. Musa Aleyhisselam'dan da zaten istiyorlar yolda. O hikaye ayetler de gelecek. Bu sevgiyi öldürün anlamında, putlara karşı sevgiyi, ilgiyi öldürün anlamında da yorumlanmış. Ya da Buzağıyı, tabi İsrailoğulların hepsi buzağı put tanrı edinmedi. Bir kısmı edindi. Musa Aleyhisselam Tur Sina'dan gelinceye kadar da ona taptılar. Bu tapanları öldürün şeklinde de yorumlanmış. Tapanları öldürün diye diyenler evet buzağıyı tanrı edinip ona ibadet eden İsrailoğullarını öldürmüşler. Farklı rivayetler var böyle. Zeliküm bu müpteda bakın zelike müpteda mahallen merfu hayrun daha hayırlıdır. Haber leküm sizin için mecrur isim inde zarf feta ile mansup beri'üküm Rabbinizin katında bu sizin için daha hayırlıdır. Fetebe fetebe o da tevbeniz tevbe aleyküm o da sizi tevbenizi kabul etsin. Bak şöyle şöyle yapın ki o da tevbenizi kabul etsin. Burası evet cevap kısmı oluyor. Yani istek ve talep fiilinden sonra gelen cevap kısmı oluyor. İnnehu o, bakın innenin ismi hü'dür. Hüve fasıla zamiridir. Genellikle irab edilmez. Et-tevvâbü birinci haberdir. Tevbeleri çok kabul edendir. Er-Rahimü çok şefkatli, merhametlidir. İkinci haberdir. Evet. <clears throat> Ve iz gultüm hani demiştiniz, hani demiştiniz. Bak gultümdeki fail tümdür. Ye Musa, ey Musa, len nü'mine asla inanmayacağız. Len nasb edatıdır. Bakın sonunu nasb etmiş gördünüz. Mansup muzaridir bu da. Len nü'mine asla inanmayacağız. Leke sana hatta önceye kadar. Nera görünceye kadar. Allah'ı Allah'ı. Allah'ı görünceye kadar sana asla inanmayacağız. Şimdi burada anlamayabilirsiniz. Hatta nerallâhe cehreten. Hatta nasb edatıdır. Şu nera mansup muzaridir ama görünmüyor. Onun için mukadder fetha ile mansuptur diyeceğiz. Allah mef'ulün bihtir. Cehreten açıkça. Açıkça cehren. Açıkça, açık bir şekilde. Cehreten burada haldir. Fetha ile mansuptur diyoruz. Ne demek bu?
Fe ehazet, bunun üzerine bak bu sebeple bunun üzerine ehazet yakalayıvermişti, tutuvermişti küm size es-saikatü sizi yıldırım yakalayıvermişti. Size yıldırım çarpmıştı demek bu. Küm bakın size yıldırım çarpmıştı ve entüm tenzurun siz bakarken hal burası. Yani siz göz göre göre siz bakıp dururken size yıldırım çarpmıştı. Bu sebeple bu talepte bulunduğunuz için. Peki bu talepte bulunmakla ilgili nedir? Böyle saçma sapan Allah'ı biz görünceye kadar açık bir şekilde asla sana inanmayacağız ifadesi çok garip, çok tuhaf. Böyle bir şey kimse istemez yani. Neden istediler o zaman? <clears throat> Musa Aleyhisselam Allah yani 40 gün için önce 30 gün arkasından 10 gün sonra da 10 ilave edilen 10 gün için Tur Sina'ya gitmişti. Rabbi Allah'ımız çağırmıştı şunu. Rabbimiz çağırmıştı. Fakat orada kavminin buzağı heykeli yapıp ona bir kısmını yani bir kısmını kavminin bir kısmının buzağı heykeli yapıp ona taptığını öğrenince sinirle geri dönmüştü. Ve onları uyarmıştı. Arkasından da dediğimiz gibi ya onları nefislerini öldürmeye ya da puta tapanları öldürmeye davet etmişti. Artık hangisi ise bilmiyoruz. E, bunun üzerine Allah'a tevbe etmeleri için kavmin ileri gelenlerinden 70 kişi seçmiş ve onları kendisiyle birlikte tekrar Tur Sina'ya götürmüştü. 70 kişiyi. O 70 kişi işte Tur Sina'da bir diyelim ki biraz ileride tasvir ediyorum. Yani net anlatmak için söylüyorum. Onlar arkada beklerken Musa Aleyhisselam biz biraz ileride Allahu Teala ile konuşuyor. Konuşmaları geçen sonraki ayetlerde de gelecek. Allahu Teala ile doğrudan konuşuyor. Şimdi onlar da çok merak ediyorlar. Allah'tan vahiy aldıktan sonra da tabletler, 10 emri içeren, başka emirleri de içeren tabletleri aldıktan sonra Musa Aleyhisselam onların yanına geliyor. 70 kişinin. Şimdi onlar böyle bir pervasızlık yapıyorlar ve herhalde ne bileyim yani Musa Aleyhisselam göremedi Allahu Teala. Lente göremeyeceğin dedi asla.
Dünyada göremeyeceksin. Ama Musa Aleyhisselam Allahu Teala ile konuştu. Onlar Allahu Teala'nın sesini, zatını çok merak ettikleri için herhalde yani ne dediklerinin de tam farkında olmadan böyle iyi niyetli ama abuk subuk bir cümle kuruyorlar bakın. Len nü'mine leke, asla sana, asla sana inanmayacağız. Hatta nerallaha cehreten, biz de Allah'ı açıkça görünceye kadar. Bu şimdi Allah'ı kim görmek istemez? Bir kul için en büyük mutluluk. Allah'ın sesini kim duymak istemez? Bu iyi bir duygu. Ama Musa Aleyhisselam bile göremezken üstelik buna inanmak için bir de böyle bir şart koşuyorlar. Yani peygambere koşuyorlar. Saçmalıkları burada. Yani isteyebilirler, bize de göster rica edebilirler. Mümkünse biz de görelim, konuşalım ve benzeri diyebilirler. Ama öyle bir şart söylüyorlar ki pervasızlık bu. Tevbe etmek için gelmişlerdi bir de oraya. Onun için İsrailoğullarının peygamberlerine karşı tavırları bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesinin ona karşı tavırından farklıdır. Sahabe mutlak itaat. Allahu Teala da peygamberlerine mutlak itaat ister. Ama İsrailoğulları peygamberlerine mutlak itaat etmemiştir. Onlar sanki böyle kendilerine gelmiş, Allah'tan gönderilmiş bir lider gibi görmüşler. Bazen eleştirmişler, bazen makara yapmışlar. Bazen böyle suçlamışlar, tamam mı? Bazen böyle abuk subuk isteklerde bulunmuşlardır. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabenin böyle bir şeyi yoktur arkadaşlar. Birkaç bedevinin densizliği hariç. Ve entüm tenzurune, siz bakarken hal dedik, mahallen mansup diyelim. Sümme sonra beasne dirilttik. Bakın diriltmiştik. Fail küm sizi diriltmiştik. Min ba'di den sonra bakın. Mef'ulüm fihtir, mahallen mansuptur diyoruz. Mevtiküm ölümünüzden sonra. Öldü, siz öldükten sonra yıldırım çarptı ya. Lealleküm belki teşkürûne şükredersiniz diye. Leallenin ismi küm, gerisi haberi, şurası haberi. Ve zallelne, Allahu Teala İsrailoğullarına yaptığı lütufları, iyilikleri hatırlatıyor burada. Bu iyiliklere ve lütuflara karşı onların uygunsuz, nankörce tavırlarını hatırlatıyor. Ve zallelne gölgelemiştik. Bunları ileride anlatacağız. Gölgelemiştik. Şimdi onlar Kızıldeniz'den karşıya geçtiler ya. Sina Yarımadası'na geçtiler. Sina Dağı bölgesine geçtiler. Orası da çöl, çöl arkadaşlar. Ağaç, gölgelenecek bir yer yok. Yakıcı bir sıcak var.
Dolayısıyla kavruluyorlar. Onun için Allahu Teala bakın peygamber bereketi. Peygamberler her zaman bereketli gelir. Kendi toplumlarına, hele hele inanan toplumlarına rahmet kaynağıdır. Evet bak hemen başları sıcaktan yandı. Allahu Teala gölge, bulutları gölge yaptı. Ve zallelne gölgelendirdik. Aleyküm gölge yaptık. Aleyküm sizin üzerinize. El gameme bulutu. Sizin üzerinize gölge yaptık. Bulut dolaşıyor onlarla birlikte. Şimdi orada yiyecek içecek tabii sebze meyve bir şeyler yok. Ne yapacak? Ve enzelne indirdik. Bakın ne indirdik? Aleyküm size. Elmenne e, elmenne ve selva kudret helvası ve bıldırcın eti. Şimdi çölde. Hmm. Evet. Men evet kudret helvası selva bıldırcın eti. Öyle miydi? İnşallah karıştırmıyoruzdur. Bıldırcın eti indirdik. Nasıl yani? Allahu Teala yaprakların üzerine tatlı böyle helva yağdırıyor. Tamam mı? Onlar da onu yiyip ihtiyaçlarını gideriyorlar. Çünkü vücudun ihtiyacı var. Elme, bıldırcınları da Allahu Teala tabi bıldırcın eti yağdırmıyor ama her taraf bıldırcın. Her taraf bıldırcın. Belki ileride anlatırız. Elini uzatsan 3 tane 5 tane yakalayabiliyorsun. Kaçmıyorlar. O kadar çok ki. Kaçmıyorlar. İstediğin kadar pişirip yiyebiliyorsun. Kuş eti. Ama sonra fakat Allahu Teala'nın bir şartı var. Bak yarın için biriktirmeyin, öldürüp öldürüp depolamayın, saklamayın. Allah size verecektir diye peygamber garanti veriyor. Ve bu şartla onlara işte faydalanmalarını söylüyor. Ama onlar tam peygambere ve Allah'a güvenmiyormuşçasına, insanın yapısı ya arkadaşlar. Güvenmiyormuşçasına öldürüp öldürüp ertesi gün ne olur namazı gider bunlar diye alışmadıkları bir şey. Onu öldürüp çuvallara koyup saklıyorlar. Ertesi gün de aynı devam ediyor bunlar. Neyse sonra geleceğiz. Külü yiyin. Külü yiyin emir fiil vav fail min tayyibeti temizlerinden. Mecrur isim müteallik diyoruz. Temizlerinden yiyin. Me şeylerin bakın. Razak ne rızık olarak verdik. Verdik. Verdiğimiz şeylerin temizlerinden yiyin. Temizlerinden.
Onun için bazı şeyler bize haramdır ki pis, kirli olan. Küm size, size verdiğimiz şeylerin temizlerinden yiyin. Ve me zalemü, zulmetmediler. Bakın faili vav. Na bize. Onlar bize zulmetmediler. Ve lakin fakat, lakin sonu sükun olduğu için etkisizleşmiştir arkadaşlar. Kânü idiler. Kânin ismi vav'dır. Gerisi haberidir. Gerisi haberidir. Haberi de kendi içinde. Bakın yazlimun muzari fiildir. Faili vav'dır. Enfüse de mukaddem öne alınmış mef'ulün bihidir. Onlar kendilerine zulmediyorlardı. Ama onlar kendilerine zulmediyorlardı. Biz onlara zulmetmedik. Ama onlar kendilerine zulmediyordu. Ve izgulne hani demiştik. Evet. Evet, şurada 58. ayette bırakalım. Sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyerek.